Çok güzel değil mi? Selamünaleyküm arkadaşlar. Girdik çamların arasına, temiz hava. Çok güzel çamlar. Ama şey değil mi? Ürpertici biraz böyle. Kimse de yok. Issız. Her taraf ağaç, çam. Çok güzel ya, mis gibi. Çamın kokusu harika. Ağaçların güzelliğine bak, çamların. Çam havası kadar güzel bir ağaç yok arkadaşlar. Çam ağacı temiz oksijen sağlıyor. Burası bayağı bir büyük çam. Her taraf çam. Çok ileri gitmeyeceğim. Korkuyorum <laughs> çünkü. İnsan yanında biri olmayınca çekiniyor. Sadece kızım var yanımda, iki bayan. Çok uzağa gitmeyelim. Evine yapacaksın böyle çamların içinde temiz hava, oksijen. Hiç hasta olmayız. Sıra sıra dikmişler. Çok güzel. Yukarı kadar öyle gidiyor. Harika bir manzara. Hoşça kalın arkadaşlar. Çamları görünce kısa bir video yapmak istedim. Allah'a emanet olun.